Bu ikisi olsun. İkisinden güzel masa örtüsü olur.
Her ikisi de yeni geldi. Güzel seçim.
Müşteri beğensin de. Güneşciğim, sence bu nasıl? Rengi güzel mi? Alalım mı? Bundan da alalım.
Tabii efendim. En güzel kumaşı kızınız seçti. Maşallah çok tatlı, Allah bağışlasın.
Ölçüleri biliyorsunuz zaten. Hazırlar bize gönderirsiniz. Ödeme yapayım ben.
Tabii efendim.
Buyurun.
Hemen çekiyorum. Maalesef geçersiz kart.
Nasıl geçersiz ben? Yeni ödedim aslında. Tamam, bir de bunu deneyin.
Tabii efendim. Bu da yetersiz bakiye.
Güneş! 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 Hayır! Güneş! Güneş! Gördünüz mü? Sarı saçlı 4-5 yaşlarında gördünüz mü? Hayır. Siz gördünüz mü sarı saçlı? 3-4 yaşlarında gördünüz mü? Hayır, hayır. Saçları sarı. 4-5 yaşlarında lütfen. Güneş! Kimse görmedi mi? 3-5 yaşlarında bir çocuk gördünüz mü? Hayır. Çok güzel oldu, çok. Afiyet olsun.
Elif Hanım'ın işi çıktı galiba.
Yoldadır. Birazdan gelir, hiç merak etmeyin.
Siz çocuk mu eğiliyorsunuz Fulya Hanım? Yarım saat önce de aynı şeyi söylediniz.
Haklısınız ama kesin bir aksilik çıktı. Yani yoksa Elif Hanım hayatta gecikmez. Ben şimdi tekrar arıyorum kendisini. <laughs> Hemen geliyorum.
Merak etmeyin, bulacağız hanımefendi.
Ben içeride ödeme yapıyordum. Arkamı döndüğümde bir anda yok oldu. Ben onu bulmak zorundayım. Ben onu kaybedemem.
Çarşının içinde bir yerdedir. Kamera kayıtlarına bakıldı. Birazdan buluruz. Merak etmeyin.
Lütfen yalvarıyorum, onu bulalım. Ben onu bulmak zorundayım. Ben onu kaybedemem. Eğer ona bir şey olursa asla kendimi affetmeyeceğim.
Anne yüreği kendini kahrediyor, yazık.
Nereye kayboldun böyle? Çok korktum sana bir şey oldu diye. İyi misin?
Beni babasına falan mı benzetti acaba? Birden gelip elimi tuttu çünkü. Ben de şaşırdım kaldım.
Kıyafetiniz ve saçınız babasına çok benziyor. Sorun değil güzelim, sorun değil. Sen söyleyemesen de ben seni anlıyorum. Babanı çok özlüyorsun değil mi? Ben de özlüyorum.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.